Burası Bakırköy'de bir hastane. Ben 399 nolu hasta. Teşhis plak kompleksli. Marka sahibinin sesi. Bir iğne görmez miyim? Fırıl fırıl dönerim. Yolunuz buraya düşerse bana plak fırçası getirin. Kristal iğne getirin. Ben insanları çok severdim. Çok severim. Ne var ki sevdiğim kadar sevilmedim. Çok saftım bir zamanlar. İnandım, kandırıldım. Vatanıma, karıma, vazifeme, amirlerime, dostlarıma köpek gibi sadıktım. Belki bundan ötürü köpek yerine sayıldım. 70'ime bir yaş kala teşhisimi koydular. Tam uyanacaktım. Bütün saçma şarkıyı bir baştan sona çizip kendi şarkıma başlayacaktım. Müsaade etmediler. Bana deli dediler. Ben şimdi geceleri bütün şehir uyurken gözümü hiç kırpmıyorum. Tıpkı koza ören ipek böceği gibi mırıl mırıl yeni bir plak dolduruyorum. Sır. Sizinle benim aramda. Aman doktor duymasın. Bu seferki plağın adı Sahibinin Sesi. Vicdaninin öz sesi. Bütün dünyaya karşı yüzyıllardır kandırılmış, ezilmiş, okkanın altına gitmiş küçük adamların uyanış marşı. Çok sade melodisi. Yalın, güçlü, imanlı. Ey benim kardeşlerim, ibret olsun hayatım. Açın ne olur gözünüzü, sakın siz de benim gibi safçasına plak olmayın. Gözlerimizi açalım, gerekeni yapalım. Gözlerimizi açalım, gerekeni yapalım. Gözlerimizi açalım, gerekeni yapalım. Sakın plak olmayın. Sakın plak olmayın. Sakın plak olmayın. Sakın plak olmayın.